Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İki gün üst üste maçlar verdik. Ondan sonra sağlık problemleri yüzünden arkadaşlar maç veremedik. Pazartesi günü maçımızı veremedik. Bugün günlerden 29 Eylül Salı. Salı günü şöyle şunu bir kapatalım arkadaşlar. Salı günü İspanya Premier Lig, UEFA Şampiyonlar Ligi ön eleme maçları, ikinci tur maçları var arkadaşlar. Onun dışında da Libertadores maçları var. İngiltere Kupası filan. Premier Lig'den Polonya'nın 1. Ligi, İrlanda'nın da Premier Ligi var. Ama ben size şöyle hemen kapataslak bir kupon yaparak sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi iki gün cumartesi pazar sizlerle beraber olamadık ama diğer günlerde iki tane kupon verdik. İki tane canlı yayın yaptık arkadaşlar. Bunlardan ikişer tane kupon çıkarttık. 3-3 kombin yaptık. İsterseniz dedik farklı yapabiliriz. İkisinde de arkadaşlar 6 maçlardan 4'ü tuttu. İkisini kaybettik. Yani 12 karşılaşmadan sadece 4 tanesini getiremedik. 8 tanesi gelmiş oldu. Evet, fazla uzatmadan arkadaşlar hemen şöyle bir dediğim gibi bugün İspanya Premier Lig'den UEFA Şampiyonlar Ligi playoff ikinci maçlarını vereceğiz. Ben zaten dediğim gibi şu an yerimiz olmadığı için arkadaşlar bir yer ayarlıyoruz. Stüdyo gibi, bir ev gibi bir yer yapıp sizlere canlı canlı bizleri kamerada görerek sizlere yayın yapmaya çalışacağım. İnşallah. Hadi bakalım maçlarımıza geçelim arkadaşlar. İlk başta şöyle Dinamo Kiev Gent maçıyla başlıyorum. İlk maçı Dinamo Kiev 2-1 aldı deplasmanda. Şöyle bir bakalım. Üstün oranı 1.20, 1.67 üstün oranı vardı. 2-2.5 gol üstünün. İlk yarı 1-1, ikinci yarı Dinamo Kiev. Şöyle ben izlemedim. Ben de merak ediyorum. 79. dakikada Carlos de Pena'yla 2-1 yaparak kazanmış arkadaşlar. Bugünkü maçı da ben 2.5 üst olarak almanızı öneriyorum arkadaşlar. 2.5 üst Dinamo Kiev Genk Dinamo Kiev maçı sizlerle Dinamo Kiev Gent maçı, tövbe yanlış söyledim. İlk maçımız Dinamo Kiev Gent 2.5 gol üstü arkadaşlar. Şöyle Molde maçına bakıyoruz. Açıyoruz şöyle ilk maçı Molde evinde Ferencvaros'la 3-3 berabere kaldı. Şöyle bol gollü bol gollü bir maç oldu. O da Ben bu maça bir şey oynamayacağım arkadaşlar. Siz oynamak istiyorsanız da oynayabilirsiniz. Omonia Olympiakos maçı var arkadaşlar. İlk maçta Olympiakos kendi evinde Yunanistan'da 2-0 kazandı bu maçı. Evet arkadaşlar, bu maç üst alt oynamayı severim ama altları fazla oynamak istemiyorum. Ama bu maç bence benim tahminime göre 2.5 alt olacak arkadaşlar. Çünkü Omonia fazla gol yemeyen bir takım. Gol çok atan ama fazla gol yemeyen bir takım. Öyle söyleyeyim. Olympiakos da zaten 2-0'ın avantajıyla oynanacak. Seyircisiz oynanacak. Hiç kasmayacak kendini. O yüzden ben Olympiakos Omonia maçına 2.5 gol altı oynuyorum. Şöyle 3. maçımıza geliyoruz. Bugün 3 maç geleceğiz arkadaşlar. Çünkü İddaa bülteninde fazla maç olmadığı için 2.5 ama 3 tane maç vereceğiz. Bir kombin yapacağız arkadaşlar. O da güzel paralar verecek inşallah bize. Tabii ki oranları yüksek bir şekilde vereceğiz. Hani 1.70, 1.70 falan gibi oranları var. Real Sociedad Valencia ile karşılaşacak. İlk 3 maçında Real Sociedad beraberlik aldı 2 maçta da. Son maçında Elche ile Real Sociedad 3-0 kazandı. Valencia Huesca ile yaptı. Celta Vigo ile yaptı. Levante ile yaptı. Levante'yi 4-2 yendi. Celta Vigo 2-1 yenildi. Huesca ile de 2-1-1 berabere kalarak bugün dediğimiz gibi Real Sociedad'a gelecek. Real Sociedad maçına da ben 2.5 gol altı diyorum arkadaşlar. Bu maçın 2.5 gol üstüne çıkacağına inanmıyorum. Çünkü pek gol olmuyor. En son işte 3-0 yenmiş Real Sociedad yine evinde 1-1, 2-1. Bu aralar taraftarların da olmaması sebebiyle arkadaşlar hani takımlar sıkıntı yaşıyor, zorluk yaşıyor gol atmada. Öyle bir gaz getirme falan yok yani taraftarlara. O yüzden de böyle bir kupon hazırladım size sayın arkadaşlar. Real Sociedad Valencia 2.5 gol altı, Omonia Olympiakos 2.5 gol altı, Dinamo Kiev Gent maçına da 2.5 gol üstü dedik. 2 tane 2.5 gol altı, bir tane 2.5 gol üstü var. Arkadaşlar bu maçları size veriyorum. Dediğim gibi her zaman her yayında da söylediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle kesin diye bir şey yoktur iddiada. Hiçbir şekilde size kesin gelecek, kesin 2.5 gol üstü ya bu filan diyen olursa hiç kimseye de kanmayın arkadaşlar. Herkes kafasına göre bir şeyler takılıyor, atıyor. Hani Atıyor, tutarsa diyor ki ya bak ben ne demiştim filan. Kimse kain değil, kimse takımların ne yapacağını bilmiyor. Sadece şirketler biliyor onu. İddaa çıktığından beri mertlik de bozuldu tabii. Takımlar artık maçları satmaya başladılar. O yüzden de kimseye inanmayın arkadaşlar diyorum. 3 tane maç verdim. Oynamak isterseniz oynarsınız. 2 tane maç yapmak isterseniz 2 tanesini alırsınız. 3 tane isterseniz 3 tanesini alırsınız. Sınırlama yok. İsteyen oynayabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. İzleyen arkadaşlar da lütfen bizleri paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşırım. Daha çok güzel böyle videolar çekip ekipmanımızı da hazırlayıp sizlerin karşısına geçeriz. Herkese mutlu günler diliyorum. İnşallah kazancımız bol olur.